Arkadaşlar bugün köpeğim Nero'nun yaramazlıklarını göstereceğiz. Nero! Nero gel. Gel arkadaşlar bekliyor bizi. Gel. Gel oğlum. Gel arkadaşlar bekliyor. Gelsene. Bakın böyle yalıyor bizi. Nero gel şuraya. Gel. Abartma o kadarını da. Evet. Nero bu? Gördüğünüz gibi. Bakın. İyi izleyin arkadaşlar. Şimdi şöyle atalım. Böyle oynuyor. Gel Nero. <laughs> Bakın böyle hemen oynuyor. Şimdi birazdan onu eve götürecek. Gördünüz mü? <laughs> Bakın. İlk sıra bu. İki. Nero hep böyle oynar. Ve oyuncak gördün mü hemen yuvasına fırlıyor. Oğlum. Tamam, tamam hadi ver şunu. Şimdi arkadaşlar. Bak nasıl da gitti. Oğlum gel. Gel, gel oğlum. Bakın. Şimdi ona bir şey göstereceğiz. Oğlum gelsene. Bu kemiği çok seviyor. Nero? <laughs> Ya da onu daha çok seviyor. Şimdi onu eğiteceğiz. Otur. Nero otur. Hayır. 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 Nero hayır. Otur. Otur vereyim. Otur. Hayır otur. Otur. Aferin. <laughs> Otur.
Oturmadan verme. Otur dediğinde eğer oturduktan sonra verirsen o zaman oturur.
Otur. Nero verdim ama verdim.
Bende yok. Umut'ta.
Nero otur.
Aferin oğluma.
Otur.
Aferin oğluma de ver.
Otur. Otur. Hayır. Tamam hadi pati ver. Pati ver. Aferin.
Hayır bebeğim, otur de, otursun öyle ver Umut'cuğum.
Otur.
Hayır Nero otur.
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 Otur. Otur.
Hayır, ittirmek yok.
Otur. Aferin. Ay. Kızıyor vallahi fena sürüyor. Ayağa kalk. Aferin. Orada. Ya al şunları ya. Tamam. Eğitimimiz bu kadar değil. Yok. Başka yok.
<laughs>
Hayır.
Yerinde bile. Hayır.
Bir de şundan verelim.
Orayı kapat anneciğim. Bebeğim hayır, onu verme zaten. Kapat onu. Eşya, eşyalarının yerini biliyor ya. Koy masanın üzerine.
Evet şimdi Nero'nun eşyalarını tanıtacağız size.
Hayır hayır hayır, boş ver. Oyna birazcık daha, hadi kapatacağım.
Evet. Bakın arkadaşlar. <laughs> Nero! Nero!
Gel oğlum. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel.
Hayır, bana gelmiyorsun. Umut, hayır bak düşeceksin lütfen. Diğer koltuğa geç bakalım. Nero? Koş yakala Umut'u. Koş Umut'u yakala. Umut gel aşağı in. Aşağı in. Şuradan gel bebeğim. Koşma, yavaş. Önüne gel.
Bakın arkadaşlar. Onun bir numarası var. Yala al bakın yalıyor. Gel. Ver.
Hayır.
Al. Gel. Gel. Ver. Ver. Gel. Ver. Ver. Gel.
Git bakalım anneciğim.
Ver. Tamam bakın. Onun bir tane şu maması var. Ve gelince çok mamayı acayip seviyor. Bu yemiyor ama kemiriyor.
Hadi görüşürüz de kapatalım. Okula gideceğiz.
Hayır bakın.
Hadi okula geç kaldık. Hadi bebeğim.
Arkadaşlar bakın.
Görüşürüz de hadi üstünü değiştirelim.
Yine hayır anne bak. Hop. Bakın. Hop. Hop. Bakın. Hop. Hop. Gel. Hop. Bay bay arkadaşlar. Dur anne. Bir, bir şey daha gösterdim. Bir dakika terliği alıp gidiyordu ya.
Alacak evine götürüyor. Nereye götürüyorsun? <laughs>
Al.
Nero?
Al.
Hayır. Umut'cum hadi. Hayır bebeğim.
Bakın şimdi arkadaşlar. Merhaba. Virüs. Tamam, bay bay arkadaşlar. Bye.